Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Burası şimdi çok önemli bu sohbet esnasında. Buraya kayıt almışım. Bu ikramlar, bu selamlar, bu hürmetler neden sebep verilir o kullara? Bima sabertüm. Sabretmeniz sebebiyle sabrettiğiniz şeylere karşılık mükafat olarak verilir. Burada antiparantez bir şey söyleyeyim size. Yeryüzünde beşeri ideolojiler var. Bunları biliyorsunuz siz. Kapitalizm, komünizm, sosyalizm, izimler dolu yeryüzünde. Kanunlarla, şu anda o kanunlarla, insanların kafasından çıkan kanunlarla şu anda birçok ülke yönetiliyor. Hepimizin bildiği şey bu. Şimdi bana söylesinler veya siz söyleyin isterseniz yorumlar kısmına. Yeryüzünde hangi ideolojik yapılanmada, hangi beşeri sistemde, evet, öldükten sonra sana bir şey vaat ediyor? Ben bunu sosyalistlere sordum. Öldükten sonra ne vaat ediyorsunuz ki bana? Ben sizin tarafa geçeyim dedim. Çünkü ölüm var burada. Biz bir şey vaat etmiyoruz dedi. Sen bu kadar bu davayı savunacaksın. Bunun için mahkemelere gideceksin. Evet, hapisler yatacaksın. Evet, oruçlar tutacaksın. Öldükten sonra sana kol böreği bile yok. Öyle mi dedim? Evet dedi, yok. Dedim bak, İslam nizamında, İslam kriterlerinde, Kur'an yasalarında, Allah'ın nizamında, evet, bir bedel ödeniyor bize. Ödenecek. Allah bunu vaat ediyor. Şaşırdı. Ölümden sonra hayat var mı diyor bana. Dedim ki geldik, gelirken sipariş mi verdin? Sosyaliste söylüyorum. İzim sahipleri bunu dinlesin. Ben aklınıza hitap ediyorum. İstersen Tibet dağlarında Budistlerin tarikatına bağlı ol ve Buda heykeline tap. Beni hiç alakadar etmez. Seni kerih görmem, çirkin görmem, sana herhangi bir laf söylemem. Yalnız benim sistemimdeki bu orijinalliği senin duyman lazım. Çünkü sende akıl var. Bu akılla bunu ölçeceksin. Anlamaya çalış. Anlar anlamaz fikirler sende değişecek. Hayatın değişecek.
Ben buna eminim. Zira insan menfaatkardır. Menfaate bakar. Bugün insanların çalışmasının sebebi o ya. Menfaat, menfaat, menfaat. Tamam. Kur'an sisteminde, şeriat yasalarında böyle bir menfaat var. Öldükten sonra, ölmeden zaten menfaatleri söyle, söylemek de bitmez. Bu dini yaşayan bir insanın hayatının ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu, ne kadar sevecen olduğunu bir bilseler, bizden evvel bizi geçerler bunlar ya. Emin olun. Avrupa o yüzden Müslüman oluyor. Eşyada huzur yoktur. Rahatlık vardır. on sekiz tane video attık. İlimhane kanalına girin, sohbetleri izleyin. İlim dolu Allah'ın izniyle. Yeryüzünde hiçbir beşeri ideolojide, evet, öldükten sonra hiçbir vaat yok. Hiçbir şey yok. Çünkü ölümden sonrası onlar için hayal geliyor. Halbuki bu dünyadaki hayat hayal değil. O sosyaliste dedim ki gelirken iki tane adam bir tane kadındı. Vaaz ettiğim, anlattığım insanlar. Evet. Daha kalabalık bulsam daha kalabalığını anlatırım. Bin kişi olsunlar fark etmez. Cevap versinler bakalım bize. Öldükten sonra sen dedim dünyaya gelirken sipariş mi verdin? Hayır dedi. Giderken sipariş üzere mi gidiyorsun? Hayır. Seni o zaman getiren de bir güç var. İstesen de istemesen de evet seni buradan götürüp öldürüp bu diyardan göçen, göçmen gerektiren bir güç var. Külli irade bu. Buna kimse karşı gelemiyor. Bak arkadaş, bir delil daha söyleyeyim, aklına yatsın senin. Şu anda hangi memlekette, hangi bölgede, hangi kasabadaysan şu videoyu izlerken yüz elli yaşında bir tane adam yok orada. Ben istatistikçiyim otuz altı yıldır. Nüfus müdürlüğüne bile gittim ben. Hadi. Bu şu demektir. yüz elli yaşında adam yok ya, bu ne demektir? Yani ne demeye çalışıyorsun sen? Şunu demeye çalışıyorum. yüz elli yıl sonra şu videoyu izlediğin tarihten yüz elli yıl sonra senin bulunduğun muhitte, şehirde, metropolde, kasabanda, köyünde bir tane adam kalmayacak şu anda yaşayan adamlar içinde. Doğru mu bu? Vallahi doğru. Aklen, naklen, ilmen. Bu ne demektir biliyor musunuz? Demek ki bir güç var. İrade var. Külli bir irade var. Bu irade bizi mahkum ediyor ölmeye.
Nasıl gelirken sipariş vermediysen ölürken de siparişlere gitmiyorsun. Evet, bu şu demektir ki seni daha evvel getiren o zat, o zatın ismi Allah-u Teala Hazretleri, Rabbül Alemin. O zat ikinciye diriltmeye mutlak kadirdir. Hiç şüphemiz yok. Çünkü sen birinciye gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, istemiyorum diyemedin. Niye bunu anlamıyorsun? Anlaşılmayacak bir taraf mı var ya? Profesör olmaya gerek yok bu dini anlamaya. He, çok çok kitaplar okumaya gerek yok bu dini anlamaya. Bu din çok mantıklı, akılcıdır. Cevap versinler bana. Veremediler. Oxfordlu veremedi. Sen nerede okuyorsun abi? Hangi üniversiteyi bitirdin sen ya? Hadi. Mantıksal olarak izah ettiğim şeyin bana çözümünü ver. Bakalım ne diyeceksin? Ölüm yok diyemezsin. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz derler. Deli derler adama. Deli. Akıllı adamın lafı değil. Biz akıllıya hitap ediyoruz. Deliye değil. Anlaşıldı mesele. Çok basit bir mesele ama çok önemli. Öldükten sonra herhangi bir ikram yok, izzet yok. Ya melekler öyle bir, onların sisteminde öyle bir şey yok. Bize göre gittikleri yer belli zaten. Ama adamlar nereye gideceğini bilmiyor. Ne zannediyorlar onlar acaba? Merak ediyorum yani. Sormak lazım. Öyle ya. Biri öyle dedi. Ot olacağız, bot olacağız. Bizi koyunlar yiyecek, koyunlara süt olacak. Ee, hayırlı bir yere gideceğiz dedi yani. Hayırlı bir şey olacağız dedi. <laughs> Lafa bak. Ah ah, çok cahilce bir konuşma bu. Hiç ilmi değil. Hiç akılcı değil. Akıllı bir adamın lafı bu olamaz. Sen lüferin etini yiyorsun, kılçığını kedinin önüne atıyorsun. Sen karpuzun içini yiyorsun, kabuğunu büyükbaş hayvanların önüne atıyorsun. Bunun bir hesabı olmalı ya. Bu kadar yiyecek, bu kadar içecek sana beleş verilmiş olamaz. Aklen düşünsen bulursun. Biraz dinle ilgilenin, biraz İslam'la ilgilenin. Düşünün şu işleri. Bu pazar cuma pazarı değil, her hafta kurulsun. Dünya pazarı bir kere kuruldu. Bir daha kurulmayacak. İkinci bir hayat var ama böyle bir hayat yok. Bu hayatta araba aldın, hanım aldın, ev aldın, eşya aldın. O ikinci hayatta böyle bir şey yok. Hesap, mükafat, ceza. Olay bu. Biz de bunu hatırlatan insanlarız. Kur'an önümde duruyor benim bak. İnanan kullar, Müslüman, bak bunlar var ya bu kullar. Müslüman geç, gibi yaşayıp Müslüman gibi ölenler. Bir kısım insanlar var Müslüman gibi yaşıyor ama Müslüman gibi ölmüyor. Onlar bunlara layık değil. Allah söylüyor bunu, ben söyleyemem. Beni çıkar aradan, kalsın yaradan. Devam ediyoruz.
Bima sabertüm, sabretmeniz sebebiyle sabrettiğiniz şeylere karşılık mükafat veriliyor. Başka sistemde yok bu. Başka bir ideolojide bulamazsın bunu. Aklını kullan. Ölüm var çünkü. Öleceksin çünkü. Öldükten sonra bu hayırlara kavuşmak için mutlaka ve mutlaka tövbe edip iman etmen lazım senin. Ona teşvik ediyoruz biz de zaten. Başka bir şey söylemiyoruz. Seçme hakkın var. Kehf suresinde bir ayet var. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Burada Allah bütün kullara özgürlük vermiş. Bir insan iman etmedi diye biz onu kerih ve çirkin görmüyoruz. Göremeyiz zaten. Azarlayamayız, kerih göremeyiz, çirkin göremeyiz. Onu aşağılayamayız. Yasak bu. Ahlakımıza uymaz bizim. Seçme hakkını kullanıyor adam ya. Bırak kullansın. Ahirette var mı seçme hakkı? Yok. Kaldırıldı. Dünyada seçme hakkını veren Hazreti Allah kuluna ölümden sonra ikinci dirilişte ahirete dirilttiği zaman da kabirlerden, sen o zaman ana rahminden çıktın pazara. İkinciye diriliş kabirden olacak. Kabirden.